Taylar box içerisinde ve start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Enternasyonel Kraliçe 2. Elizabeth koşusu başladı. 1 numaralı Adonis bir boy kadar gecikti sayın yarışseverler. Orta kulvarda 9 numaralı Ad Victorium koşunun liderliğini alma uğraşlarında. Hemen dışında 4 numaralı Öz Salvador ikinciliğe kadar sokuldu. Öz Salvador'un bir boy kadar gerisinde 6 numaralı Sakarya var. 2 boy kadar geride 14 numaralı Wintergreen. 1 boy kadar geride 5 numaralı Rally Star. Onun da 1,5 boy kadar gerisinde 12 numaralı Kaya Buse'sinin uğraşları var. Dış kulvarda 8 numaralı Yelpınarlı ve 1 numaralı Adonis'in uğraşlarını izliyorum. Bir boy kadar geride 2 numaralı Bekmez ve onun bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Öz Salvador'un uğraşlarını var. Hemen dışında da 11 numaralı It's Not Me sırasıyla koşunun son 800'ü geçildi. 1,5 boy kadar önde 3 numaralı Drop of Rain koşunun liderliğini sürdürüyor. 9 numaralı Ad Victory ikincide, 2 boy kadar geride 14 numaralı Wintergreen. Onun yarım boy kadar gerisinde 6 numaralı Sakarya, 5 numaralı Rally Star 5. dışında 1 numaralı Adonis'in uğraşları var. İç kulvarda 12 numaralı Kaya Busesi, yanında 8 numaralı Yelpınarlı sırasıyla viraj dönüldü. Düzlüğe 1 boy kadar iç kulvardan 3 numaralı Drop of Rain önde çıktı. Orta kulvardan 14 numaralı Wintergreen'in uğraşlarını izliyorum. Bariyerinden 2 numaralı Bekmez Bey gelmeye çalışıyor. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Orta kulvardan 14 numaralı Wintergreen geldi. İçeriden 2 numaralı Bekmez Bey yol buluyor. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Dışarıdan da 12 numaralı Kaya Busesi geliyor. İç kulvarda 2 numaralı Bekmez Bey geldi. 3 numaralı Drop of Rain dışarıdan Kaya Busesi geliyor. 2 numaralı Bekmez Bey koşuyu kazanıyor. 12 numaralı Kaya Busesi 3 numaralı Drop of Rain arasındaki ikincilik kararını varış hakemleri bildirecek. 14 numaralı Wintergreen de dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Enternasyonel Kraliçe 2. Elizabeth koşusunu 2 numaralı Bekmez Bey Halis Karataş'ta kazandı.